Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Gayrimenkul sektöründe trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Yine dokuz adet hissemiz bulunmakta. Hemen başlayacağız. Fakat başlamadan önce arkadaşlar yeni izleyen kişiler için bir bilgilendirme yapalım. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Her gün paylaştığımız farklı türde içeriklerimiz mevcut. Çok düşmüş olan hisseleri, lot sayısı az olduğu için katlama potansiyeli yüksek olan hisseleri, her gün sat sinyali veren ve al sinyali veren hisseleri paylaşıyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı kanalımıza abone olmanız size fayda sağlayabilir. Bunun dışında grafiği cazip, alım fırsatı sunan hisseleri paylaştığımız video içeriklerimiz de mevcut. Trend takibi videolarımızda ise bir hafta içerisinde altı yüz adet hissenin trend takibini yapmaya çalışıyoruz. Yani şu anda izliyor olduğunuz bu videonun güncel halini yayınlandıktan bir hafta sonra tekrar ilgili oynatma listesi içerisindeki kategoride bulabilirsiniz. Evet, yasal uyarımızı da yapalım. Alsat tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki metnin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. İlk hissemizden başlıyoruz. Hemen grafiğimizi açalım. İlk hissemizin adı nedir arkadaşlar? Tekrar çağıralım. Kuzugrup Gayrimenkul Yatırım. Kuzu Grup'ta durumlar nasılmış? üç, altı, dokuz, iki, on beş günden beri hissemiz düşüş içerisinde. Hiç e, duraksamadan düşüyor. Fakat son iki gün bir e, ne var? Bir duraksama var. E, ama durduğu yere bakıyoruz. Durduğu yer çok önemli bir konum değil aslında. Bundan dolayı hissemizin biraz daha e, düşmesini de normal karşılayabiliriz. Bu hissemizde en güzel seviye nedir arkadaşlar? En güzel seviye on yedi virgül otuz seviyesine düşerse burada güzel bir alım fırsatı oluşabilir. Bunun bir üstündeki seviyede on sekiz virgül on bir arkadaşlar. Ee, bu iki seviyeden bir tanesinden tepki alıp yukarıya tekrar dönebilir hissemiz. Döndüğü zaman kaç günde yüzde kaç yükseliyormuş bakalım. on bir gün içerisinde yüzde otuz bir yükselebilme potansiyeline sahipmiş. Bir önceki hareketine bakalım kaç günde ne yapmış? dokuz günde yüzde on üç yükselmiş. Bir önceki yükselişine baktığımız zaman onda ne göreceğiz? Onda da otuz iki gün içerisinde yüzde otuz yedi yükseldiğini görebiliyoruz. Dedik, hemen sıradaki hissemize geçelim.
Sıradaki hissemizde Körfez Gayrimenkul hissesi. Hissemizde arkadaşlar bir şeyler olmuş. Son gün e, nasıl bir şeyler olmuş? Hissemiz taban açmış. Muhtemelen bir kap haberi gelmiş olsa gerek diye düşünüyorum. E, biz altı yüz adet hissenin kap haberlerine bakmıyoruz arkadaşlar. Siz bakabilirsiniz. Biz sadece grafiği yorumluyoruz şu anda. E, kap haberleriyle alakalı bilgiler verdiğimiz video serilerimizde mevcut. Şimdi hissemiz taban yapmış. Bu gelen kap haberine bağlı olarak hissemizin e, düşüşünü ne kadar derinleştireceğini öğrenebilirsiniz. E, şu andaki bulunduğu fiyat on bir on altı. Hissemizin on virgül yetmiş yedi ya da on virgül kırk üç seviyelerine de düşme riski bulunmakta arkadaşlar. Çünkü son zamanlarda da epey bir yükseliş göstermiş. Yani yüz on gün içerisinde yaklaşık yüz beş yüz altı oranında bir yükseliş yaşanmış hissemizde. Aslında bu düzeltmede e, normal bir düzeltme e, sayılabilir ama bu taban açması biraz sıkıntılı. Dedik, sıradaki hissemize geçelim. Sıradaki hissemizde nedir? Kızılbük Gayrimenkul Yatırım. Grafiğimiz gelsin. Kızılbük'le alakalı da bir şeyler söyleyelim. Bu hissemizde ne oldu arkadaşlar? Bu hissemizde biliyorsunuz bir mahkeme olayı vardı. Mahkeme olumlu sonuçlandı. Mahkeme olumlu sonuçlandığı için e, yıllardır e, yerinde sayan, yatan e, hissemiz artık yükselişe geçmişti. E, çok e, ne kadar arkadaşlar? altmış üç gün içerisinde yüzde elli ikilik bir yükseliş yaptı. Gayet güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Sonra düzeltmesini yaptı. Ee, tekrar iki gün daha gitmiş. Tekrar yeni bir düzeltme yapmış. Dünkü yakmış olduğu yeşille birlikte hem tepe oluşturduğu tepe noktasını baz alacak olursak hem de kapanış noktasına baktığımızda yukarıya tekrar yönelmiş olduğunu görebiliyoruz. Tekrardan hissemiz bir önceki tepe noktasına gidecek olursa e, ne kadar kazandıracak bakalım. Kazandıracağı rakam yüzde otuz birmiş arkadaşlar. Gayet yüksek bir rakam. Kaç günde gidebilir? İşte e, görüyorsunuz bu seviyelerden altı yedi gün içerisinde oraya ulaşmış. Benzeri hareketler yapabilir. E, tam bir al sinyali oluşmamış. Şu anda on virgül yirmi yedide tam beyaz çizgimizin üstünde, on virgül yirmi yedinin üstünde bir gün kapanışı yapabilirse bugün, o zaman yukarıya tam yöneliş emaresi oluşmuş olacak arkadaşlar. Dedik, bir sonraki hissemize geçelim. Bir sonraki hissemiz K G Y O neymiş? Koray Gayrimenkul. Son sinyal nedir? Sat sinyali ne zaman geliyor? Kırmızı çizgimiz beyaz çizgimizin altına, kırmızı mum çubuğumuz beyaz çizgimizin altına düştüğü an, yani Mayıs'ın yirmisinde. Aşağıdaki indikatörümüzde yeşilden kırmızıya o tarihte dönmüş görüyorsunuz. O tarihten beri hissemiz düşüş içerisindeymiş. Bu düşüşünü sürdürüyor. Bu düşüşün sona erebilmesi için üç virgül altmış dört seviyesinin üstünde kalın mum ile günü kapatması gerekiyor hissemizin.
Dedik ve nereye geçtik? D G G Y yani Doğuş Gayrimenkul'e geçtik arkadaşlar. Son gün yeşil yakmış olmasına rağmen düşüş devam ediyor ama bugün düşüşünü sonlandırma ihtimali var. Nihayetinde beyaz çizgimizin seviyesi olan on bir, pardon otuz bir virgül altmış yedi seviyesinin üstünde kalın mum ile günü kapatabilirse o zaman hissemiz yukarıya dönmüş olacak. Devamlı aşağıya düşen bir yapıda hissemiz dibin altında yeni dipler oluşturuyor. İki gün önce oluşturmuş olduğu dip seviyesi önemli bir seviye mi? Evet, ama nihayetinde daha da önemli bir seviye var. O da yirmi yedi virgül seksen dört. Yani hissemizin riski yirmi yedi virgül seksen dört seviyesine de düşme ihtimali arkadaşlar. Dedik ve D Z G Y O'ya geldik. Deniz Gayrimenkul ne diyor? Devamlı düşüyormuş arkadaşlar. Bir hissenin düşüşünü bıraktığını anlayabilmek için son oluşturmuş olduğu tepe noktasını yani altı virgül altmış beşi geçmesi gerekiyor. Bu hissemiz bu seviyeyi geçmediği sürece halen yukarı döndüğünü söyleyemeyeceğiz. Hissemizin bulunduğu yer çok önemli bir yer. Daha önceki bir, iki, üç adet tepe noktasına tekabül ediyor. Ama grafiksel anlamda bunun daha güzeli var mı? Elbette var. Hissemiz dört virgül kırk dört seviyesine kadar da düşebilir. Nihayetinde e, bayrama kadar birkaç gün düşme ihtimali de var hissemizin ve diğer hisselerimizin e, diyelim. Ve hemen Segyo'ya geçelim. Segyo hissesinde durum nedir? Çok hacimli düşüşler bundan birkaç hafta önce yaşanmış. Daha sonra yataya bağlamış. Son sinyalimiz sat sinyali. E, hissemizde bir e, canlılık yok arkadaşlar. Tamamen yatayda hareket ediyor. Ne yukarı ne aşağıya. E, ölü gibi yatıyor. Ne zaman bu e, bunu bozar bilemeyiz. Ama bozduğunun anlaşılması için son bir iki ay içerisindeki en yüksek tepe noktasına bakacağız. E, dört virgül kırk sekiz seviyesinin üstünde gün kapanışı yapabilirse o zaman yukarıya yöneldi e, emaresi oluşacak. Onun haricinde en dip seviyeye bakıyoruz. En dip seviyede kaçmış? üç virgül doksan ikiler. üç virgül doksan ikinin altında gün kapanışı yapacak olursa da o zaman ne olacak? Daha da aşağılara gitmeye niyet almış e, olacak grafiğimize göre. Geldik L Y D e, hangisi? Holding miymiş bu bakalım. D H, evet holding. Herhalde emlakla alakalı e, ki buraya almışız hissemizi. Şu anki fiyatı doksan beş, üç günden beri düşüyor. Son gün yeşil yakmasının çok bir hükmü yok arkadaşlar. Hissemiz düşüşünü sürdürebilir. Hissemiz doksan bir virgül sıfır yedinin altında gün kapanışı yapacak olursa düşüş iyice derinleşecektir. Ve yetmiş sekiz virgül altmış beş seviyelerine kadar düşme ihtimali de var arkadaşlar. Bir olumlu tarafı da seksen beş virgül yirmi ikide de düşüşü sonlanabilir.
Bunun haricinde yukarıya gideceğini nasıl anlayacağız? doksan sekiz virgül otuz üç seviyesinin üstünde gün kapanışı yapacak olursa o zaman yukarıya yöneliş emaresi oluşacak. Dedik ve Nugyo'ya geldik. Videomuzun son hissesindeyiz. Ee, arkadaşlar hissemizde bir al sinyali var fakat gidebileceği seviye çok yakın bir seviye. Şu an yedi elli birde sekiz virgül on seviyesine kadar hissemiz gidebilir. Bunun üstünde kalın mum ile gün kapanışı yaparsa bir sonraki hedefi sekiz virgül otuz iki olacak. Onun da üstünde bir kapanış yapabilirse artık daha yukarılara daha hızlı gitmeye e, devam edebilir hissemiz. Dedik, e, söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Abone olabilirsiniz, katıl seviyelerimizi inceleyebilirsiniz. Telegram hesabınız varsa orada Borsa Treni grubuna gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.